Kutlu Akpınar YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yeni bir içerik, yeni bir videoyla karşınızdayım. Kısaca gündemi toparlayacağız. Gündemin birinci maddesi haftalardır konuşulan Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur'un istifa edip etmeyeceğiydi. Yaptığı basın toplantısıyla beraber görevinden ayrıldı. Bundan sonraki süreçte kimler görevli olacak, e, yapılacak atamalar ve transferde nasıl adımlar atılacak? Okan Hoca'nın mutlak istediği bölgeler hangileri, ilk atılacak adımlar neler? Az önce söylediğim gibi bundan kısaca şöyle bahsedeceğiz. Toparlayalım dilerseniz. Öncelikle Erden Bey'in istifası, iyi bir Galatasaraylı Sayın Erden Timur ve Galatasaray iyi bir Galatasaraylıyı kaybetti her şeyden önce. İki yıllık dönemi var. Bu iki yıllık dönemini ben ikiye ayırıyorum. Aslında iki farklı yönden de başarılı. Birinci yıl transferlerde başarılı. Mauro Icardi'nin gelişi, Mertens, Sergio Oliveira, o kurulan omurga, Lucas Torreira, doğru ve yerinde hamleler, Abdülkerim Bardakçı'nın takviyesi. Yani Galatasaray'da Sayın Erden Timur'un ilk yıl transferdeki etkisi tartışılmaz ve şampiyonluk yolunda önemli kritik bir başarı sağlamıştı. Geçelim ikinci yıla. Transferde e, hatalar var. Evet, Davinson Sanchez ve belli bir dönem Kerem Demirbay dışında bu yıl yapılan takviyelerden gerekli desteği Galatasaray gerekli katkıyı alamadı. Ama yine de Erden Bey ikinci yılda Florya'daki oyuncularla iletişimi, bunlar dışındaysa oluşturduğu o Florya'daki hava son derece pozitifti. Burada da başarılı bir dönemi geride bıraktı. Çok duygulandı basın toplantısında. Bunu da söylemek gerekiyor. Çünkü neden? Hani çok sevdiği bir e, görevi üstleniyor ve çok sevdiğinden ayrılıyor. Galatasaray'dan ayrıldığı için de tabii ki duygulanması çok doğal ama e, basın toplantısında yaptığı açıklamalar önemliydi. Tek eksik özneydi. Yani e, bahsettiği isim kimdi? İsim vermeden bunları söyledi. Ardından sosyal medyada bazı isimler gezdi ama ben şahsi düşüncemi söyleyeyim. Öncelikle. Şimdi Erden Bey'in yola çıkış noktası kim? Kiminle beraber bu yolda yürüdü? Başlangıç noktasında kim vardı? Yanında Sayın Başkan Dursun Özbek. Doğal olarak hani yönetim kurulundaki diğer isimler varsa eğer ya da orada kırıldığı isimler varsa onların yapacağı eleştiriler Erden Bey'in burada görevi bırakmasına sebep olmaz. En çok güvendiği isimden beklediği belki de ilgiyi, beklediği bunun dışında desteği göremediyse ayrılabilir. Bu isim de kuşkusuz özneyi vermesi de Sayın Başkan Dursun Özbek gibi görünüyor. Tabii ki medyada birçok dedikodu, birçok şeyler dolaşıyor. Erden Bey'in söylemlerinde en önemlisi neydi? Tutunacak artık dal kalmadı dedi. Sürecin çok uzun sürdüğünü, on dört on beş aydır bunun devam ettiğini, bilinçli bir şekilde itibar suikastı düzenlenmeye çalışıldığını, hesaplar üzerinden, dedikodular üzerinden ve en çok rahatsız olduğunun Galatasaray'da iç siyaset olduğunu söyledi ve dışarıdan bununla mücadele edeceğinin altını çizdi. Neyi gördük? Sayın, Baş, e, Sayın Başkan Dursun Özbek'in ismini vermese de orada bir kırgınlık olduğu net. Orada bir kopukluk olduğu da net. Ama bunlar dışında ilerleyen süreçte Erden Bey'in Galatasaray'da başkan adayı olacağı artık net şekilde görüldü. Her Galatasaraylı'nın da hayaldir doğal olarak. İyi bir Galatasaraylı'dan bahsediyoruz ama Galatasaray'da bu bahsedilen iç siyaset her zaman vardı. Bundan sonra da olacak. O bahsedildiği gibi Etkili, yetkili ve bunlar dışında camiaya hükmedebilecek güç denen kişiler zaten e şöyle söyleyeyim, aşağı yukarı herkesin tahmin ettiği isimler. Bu isimlerin birçoğu da Erdem Bey'i çok seviyor. Erdem Bey'in ilerleyen yıllarda, hatta bu dönemde Galatasaray'da kalması için yoğun çabalar sarf etti. Benim de bildiğim bazı isimler var ama yaşanan bu kırgınlık sonrası kendisi böyle bir karar almış oldu. Yorulduğunu, yıprandığını ifade etti. Ee, zor bir süreç yaşadı kesinlikle. Ee, teşekkür konuşması yaparken herkese tek tek e, hani teşekkür etmekte önem gösterdi bence. Burada en azından isimlerden bahsetti ama e, tutunacak dal kalmadı demesi, bunlar dışında bazı kırgınlıklarından bahsetmesi bence önemliydi. E, gerçekten Erdem Bey'in en azından çok duygusal bir basın toplantısı tamamladığını söylemek gerek. Bundan sonraki süreçte neler yaşanacak hep birlikte bekleyip göreceğiz ama şimdi yeni görevlendirmeler olacak. Bu yeni görevlendirmelerdeki isimlerin en önemli şey iyi Galatasaraylılar olacak ve bunlar da görevini en iyi şekilde yerine getirmeye çalışacak. Çünkü Erdem Bey çıtayı çok yükseğe çıkarttı. Şimdi gelecek isimler de bu yükselen çıtayı daha yukarı taşıma hedefinde olacaklar. O yüzden e, tabii ki belli şekilde e, kıyaslamalar olacak. Belli şekilde yaptığı hamleler, Erdem Bey'in yaptığı hamleler, şimdiki gelecek isimlerin yaptığı hamleler karşılaştırılıp değerlendirilecek. Ama ne olursa olsun e, öncelikle herkesin koşulsuz bir şekilde destek olması gerekiyor bundan sonraki süreçte. E şöyle söyleyeyim, şimdi gündeme gelen isimler. Galatasaray İş Adamları Derneği Başkanı'ydı. Şimdi e, Dursun, Sayın Başkan Dursun Özbek'in listesinde yer alıyor. E, İbrahim Bey'in, İbrahim Hatipoğlu'nun e, yetkili olacağı, e, bu isimler dışında Sayın Maruf Güneş. Yani bu isimler bu arada yeni değil. Uzun yıllardır Galatasaray'ın içindeki isimlerden bahsediyoruz. E, bu isimler dışında başka kişilerin de transfer sürecine, Sportif A Ş'ye daha doğrusu dahil olabileceği söyleniyor. Artık Sayın Başkan Dursun Özbek'in burada yapacağı yetkilendirme ve görevlendirmenin açıklanmasının ardından değerlendirmek, isimlerden bahsetmek daha doğru olur. Bu isimler dışında bir kişinin daha dahil olma ihtimali var Sportif A Ş'ye. Onu da söylemiş olayım. İlerleyen dönemde bu da kısa süre içerisinde netleşecek ama bu isimler iyi Galatasaraylılar, Erdem Bey gibi transferde de artık hata yapmak kimsenin lüksü yok. Onlar da farkında. Galatasaray bu sezon net hamlelerle yoluna devam edecek. Şimdi geçelim transfere. Önce Okan Hoca'nın kontrat konusundan bahsedeyim. Çok merak ediliyor, çok konuşuluyor. Kısa süre içerisinde ben gelecek hafta Okan Hoca'nın kontratının resmi şekilde duyurulmasını bekliyorum. Bu konuda herhangi bir sorun yok. Okan Hoca'nın hedefi yirmi beşinci şampiyonluk, beşinci yıldız ve Galatasaray'da yola devam etmek. O yüzden gelecek hafta iki yıllık Okan Hoca'yla yapılan resmi kontrat sözleşmesi açıklanacak ve imzalar atılacak. Okan Hoca konusunu şöyle bir kenara ayıralım. Okan Hoca'nın istediği transfer gerçekleşecek. Aynı geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi nokta atış hamleler gerçekleşecek. Transferin içerisinde bizzat Başkan Sayın Dursun Özbek de yer alacak, rol oynayacak. Bu da önemli. E şimdi geçelim hamlelere. Galatasaray'ın yapacağı ilk hamleler, bundan sonraki süreçler nasıl olacak? Kısaca toparlayayım sizlere. Bir Okan Hoca bir kere kamp dönemine kadar sekiz numara, sağ bek ve bunlar dışında on numara bölgesine takviye ve bunlar dışında yedek santrafor. Bu dört oyuncuyu istiyor. dört bölgeyi istiyor. İki tanesi kampın ilk bölümüne yetişmesi beklenen. Yani sağ bek ve orta saha. Bunlar dışında Mertens'i yedekleyecek, Mertens'le beraber oynayabilecek bir on numara, zaman zaman kanatta da oynayabilecek bir oyuncu. Profilde bakılan isim en azından bu.
Ve Icardi'nin yedeği, Icardi ile beraber bu sezon forma rekabetinde zaman zaman şans bulacak bir yedek forvet düşünülüyor. Bu dört hamle kesin. Bunlar dışında Galatasaray ayrılacak oyunculara göre de tabii ki kadroyu şekillendirecek. Örneğin yerli oyunculardan bazılarının ayrılma ihtimali var. Hemen bunlara da değineceğim. Ayrılacak oyunculara göre de bu bölgelere takviyeler gerçekleşecek. Ben Galatasaray'ın e, yani minimum beş transfer yapmasını bekliyorum ki bu sayı Galatasaray'da daha da fazla artacak. Çünkü ayrılacak oyuncular var. Şimdi yerli havuzu. Gelecek yıl yabancı kuralı değişiyor ama diyeyim. Ben yine yabancı kuralında e, federasyon seçiminin ardından bir değişikliğe gidilebilir mi? Hani bunu buraya bir not düşelim. Bundan sonraki süreci hep birlikte bekleyip göreceğiz. Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz, Yunus Akgün, Berkan Kutlu, Okan Hoca bu dört oyuncudan minimum üçünün kalmasını istiyor yeni sezonda. Çünkü üçü de Galatasaray'a faydalı olan isimler. Kerem Aktürkoğlu'na devre arasında Ajax'ın ilgisi var demiştim. Hala o ilgi devam ediyor. En ciddi teklif onlardan gelmişti. Ben Kerem'in yeni sezonda Hollanda'da veya e, İtalya'da forma giymesini bekliyorum. İspanya'dan ilgi olduğu söyleniyor. Bendeki bilgi İtalya'dan takip eden takımlar var ama şu ana kadar en ciddi teklifin ilginin Ajax'tan olduğu yönünde. O yüzden Galatasaray ile Kerem Aktürkoğlu'nun yolları ayrılacak. O yüzden bu bölge açısından bir transfer takviyesi gerçekleşecek. Barış Alper Yılmaz, Leipzig şu anda haftalar önce çektiğim videoda söylemiştim. En ciddi takip eden kulüp kendisini. İtalya basında Bologna'nın ilgilendiği söylenmiş ama Barış Alper Yılmaz için Galatasaray'ın beklentisi gelecek yılda takımda kalması. Okan Hoca da böyle istiyor. Az önce saydığım isimlerde birinci sırada çünkü Barış Alper Yılmaz. Ama gelebilecek astronomik bir teklif ki bu ne kadar? Sacha Boey'in ulaştığı tekliflere yakın eğer bir rakam gelirse kabul edilme ihtimali var. Burada belirleyici kulüp olacak. Barış Alper Yılmaz burada devam etmek istiyor ama kulübün alacağı karara saygı duyacak. Yani hem Barış'ı hem kulübü ikna edecek teklif gelirse kabul edilme durumu var. Ee, Yunus Akgün hayali aslında Avrupa'da oynamak ama Okan Hoca gelecek yıl kendisinden faydalanacak. Burada yapılacak görüşme sonrası durum biraz netleşecek ama Galatasaray'da kalma ihtimali şu an için biraz daha ağır basıyor demekte fayda var. Ee, bu kadar yerli oyuncu ayrılırsa tabii ki yerlerinin de dolması gerekiyor. Bunlar dışında rotasyonun da genişlemesi gerekiyor. O yüzden gündemdeki oyuncunun Oğuz Aydın olduğunu söylemiştim. Alanyaspor'da iyi bir performans sergiledi. Bu arada Oğuz'la nasıl Kerem'le ilgileniyorsa Ajax, Farioli Oğuz Aydın'la da ilgileniyor. Hatta Türkiye'den üçüncü bir oyuncuyla da ilgilendiğini duydum e, Farioli'nin ve Ajax'ın. Ama ismi henüz öğrenemedim. Öğrendikten sonra onu da paylaşacağım. Yani Kerem ve Oğuz dışında bir oyuncu daha var Türkiye'de ilgilenilen kulüp veya isim şu anda öğrenemedim ama bu isimler üzerinde görüşmeler devam ediyor. Galatasaray'da bizzat Sayın Başkan Dursun Özbek bu Oğuz Aydın transferinde rol, rol oynayacak. Galatasaray Oğuz Aydın transferini bitirmek istiyor. Yerli havuzunda geliştirmek için. Bu önemli. En azından bunu da söylemiş olayım. Zaten günler öncesinde bahsetmiştim ama kolay bir transfer değil. Çünkü oyuncunun da e, ilgilenen takımlar arasında Avrupa olduğu için düşüncesi biraz da e, transferde sanki orası gibi görünüyor ama her an her şey değişebilir. Yani bundan da bahsetmiş olayım. Yerli oyuncu havuzu. Şimdi orta sahalara geçeceğiz. Galatasaray'da Manchester United'daki isimler gündeme gelmişti. Bunu söylemiştim. Kısaca tekrar edeyim. Casemiro konuşulmuştu. Daha önce de söyledim. Suudi Arabistan ciddi şekilde ilgileniyor. Yıllık kazancı çok yüksek. O yüzden çok zor bir transfer. Bu isimler dışında Christian Eriksen'i söylemiştim. Evet, Galatasaray'ın listesinde ama alt sıralarda, üst, yani üst sıralarda çok farklı oyuncular var. E, o yüzden hani Eriksen listede ama öncelikli isimlerden biri değil. Bunu bir kez daha tekrar etmek istiyorum. İlkay Gündoğan, Sayın Başkan Dursun Özbek'in Ve Okan Hoca'nın istediği birinci oyuncu. Evet ama kolay bir transfer değil. Bunun sebebi Barcelona'da hoca değişikliği yaşanması ve sürecin biraz uzayacak olması. O yüzden İlkay konusunda Galatasaray'ın bir beklentisi var, hayali var. Bu aslında neyi gösteriyor? Galatasaray'da Başkan Dursun Özbek'in yıldız transferi gerçekleştireceği. Zaten Erden Bey'in ayrılışı sonrası yönetim daha istim üstünde, daha eleştiriler çabuk gerçekleşecek. O yüzden Galatasaray yıldız takviyeleri gerçekleştirecek. İlkay'dan bahsettim. Şimdi yerli oyuncular üzerinden gidiyoruz. Galatasaray'ın listesinde Salih Özcan olduğunu biliyorum. Ee, Borussia Dortmund'da iki bin yirmi altı yılına kadar kontratı var e, Salih'in. E, şunu da söylemekte fayda var. E, önemli bir oyuncu, yetenekli bir oyuncu. Geçtiğimiz dönemlerde Galatasaray'ın gündemine gelmişti ama oyuncu durumunu iki bin yirmi dört sonrası Borussia Dortmund'da yapılacak görüşmede karar verecek. Alman ekibinden ayrılma ihtimali kuvvetli. Onu da söyleyeyim. iki bin yirmi altı yılına kadar kontratı var demiştim. E, Galatasaray'ın listesinde ama Türkiye'de ilgilenen başka takımlar da var. Bu transfer süreci her şey değişebilir. Ama Okan Hoca'nın listesinde e, bu bahsettiğim geniş yerli oyuncu havuzunda Salih Özcan'ın da ismi bulunuyor ki Torreira ile beraber iyi uyum gösterecek isimlerden biri. Geçelim Amrabat'a. Mart ayında Fiorentina'da zaten Manchester United'dan ayrılacağını ve Galatasaray'ın e, Amrabat'la ilgilendiğini söylemiştim. E, ve bunlar dışında Zaniolo, Okan Hoca kampta değerlendirmek istiyor. Zaniolo'nun İtalya'ya dönme fikri var. Evet. Ama Okan Hoca da Zaniolo'dan kampta faydalanacak. Süreci bekleyip görmek gerekiyor. En ciddi ilgilenen takım Zaniolo ile şu anda Fiorentina. Amrabat da Fiorentina'ya geri dönüyor. Takas değil ama farklı formüller gerçekleşebilir. E, Amrabat'ın da kontratının bitmesine kısa bir süre kaldı. Okan Hoca'nın istediği oyunculardan bir tanesi Amrabat. Bunu da bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Manchester United'daki oyuncular en çok gündeme gelen isimler. Dilerseniz onlardan bahsedeyim. Az önce Casemiro demiştim. E, bu isimler dışında diğer oyuncuları da söyleyeyim. Örneğin bugün e, Martial ismi konuşuldu. Kontratı e, bitti biliyorsunuz, yani bitiyor. Çok kısa bir süre kaldı. Ama yıllık kazancı çok yüksek bir oyuncudan bahsediyoruz. O yüzden bu transfer kolay mı? Çok zor. Oyuncunun e, özellikle yıllık kazancında büyük bir indirime gitmesi lazım. Evet, Galatasaray'ın mevcut kadrosu şu an ekrana geliyor zaten. Hani burada değişiklikler olacak. İşte Zaha Suudi Arabistan istemiyor. İngiltere'den gelecek teklifler hep deniyor on on beş milyon euro ama daha düşük bedeldeki teklifler de kabul edilebilir. Edilecek hatta. Neden? Çünkü e, şunu söyleyeyim. Maliyeti yüksek bir oyuncudan bahsediyoruz. Ndombele, Zaha bu oyuncuların maliyetinden çıktıktan sonra Martial olabilir mi diye düşünülebilir ama yine de çok yüksek kazanç. Aynı Casemiro gibi takımın en çok para kazanan beş oyuncusundan biri ki Manchester United bu arada az önce Casemiro'da hani söylemeyi unuttuysam tekrar etmiş olacağım. Casemiro'da hani bir bonservis beklentisi de olacak. Bunun sebebi oyuncunun hem kontratı var hem bunun dışında da oraya İtalya'dan bir hamle yapmayı düşünüyor orta sahaya. O yüzden e, bu bahsettiğim transfer biraz zor. Martial'de yıllık kazancı yüksek bir oyuncu. Wan-Bissaka e, gündemde konuşuldu. Sosyal medyada da bahsedildi. Sanırım e, Erinç bahsetti yanlış hatırlamıyorsam. Okan Hoca'nın sağ bek profilinde istediği oyuncu, hemen size onlardan bahsedeyim, aktarmak istiyorum.
E, şimdi Asinyon ismi tekrar gündeme geldi. Biliyorsunuz devre arasında gerçekleşmeyen bir transfer hikayesiydi. E, kulübüne geri döndü ama şu önemli: Okan Hoca sol bekte Köln'den hücum performansından memnun. Bu yıl atletik performans uzmanıyla çalışıp hem fiziken gelişen hem savunma yönünü geliştirecek bir Derrick Köhn göreceğiz. Aynı Sacha Boey, aynı Barış Alper Yılmaz'da olduğu gibi. Sağ bekte Okan Hoca'nın, yani Derrick Köhn'ün durumu bu, bu yıl hani atletik performans uzmanıyla çalışan gelişimini hep birlikte göreceğiz. Sağ bekte istediği oyuncu biraz daha e, hücum yönü değil savunma yönü ağır basan ve daha deneyimli bir oyuncu. İki beki genç atletik oyuncular değil, bir, bir tanesini, bu da sağ bek şu anda, daha deneyimli. Evet hücum yönü kuvvetli ama savunma yönü de ağır basan, savunma yönü de kuvvetli bir oyuncu özelinde yönetime sunduğu raporda en azından biliyorum böyle bir oyuncu profili üzerinde görüşme gerçekleşiyor. Asinyon listede evet ama öncelikli oyuncu birinci sırada değil. Kumbedi ismini aylar öncesinde söylemiştim. Galatasaray istedi, Galatasaray ilgileniyor ama bonservis beklentisi orada yüksek ve Okan Hoca'nın asıl isteği burada savunma yönü ağır basan bir oyuncu. Almanya ve İtalya'dan bazı oyuncular var. Şunu söyleyeyim, ben Galatasaray'da artık transferde yetkili isimler açıklandıktan sonra e, rotanın İtalya ve İngiltere olacağını öğrendim. E, burada bazı görüşmeler gerçekleşecek. İsimler geldikçe bunları da sizlerle paylaşacağım ama rota İtalya ve İngiltere üzerinde. Şu anda e, bazı transfer görüşmeleri gerçekleşecek. Bunun da bilgisini paylaşmış olayım. E, Almanya'da ve İtalya'da bazı sağ bek oyuncuları var. E, gelen liste var. Bu liste doğrultusunda hareketler edilecek, hareket edilecek. İsimleri niye şu an söylemiyorum? Henüz resmi teklif gitmedi. Şimdi herkesin haberciliği farklıdır. E, bazı isimleri gündeme getiriliyor, bazıları getirilmiyor. Resmi teklifler ya da temas kurulduğunda bu isimleri ben de net şekilde sizlerle paylaşacağım ama e, bu isimler dışında e, atladığım bir şey var mı diye hani kontrol etmek istiyorum. Şimdi e, çok önemli oyunculardan bahsediyoruz. Hani İlkay Gündoğan dedim, Salih Özcan'ı dedim. Ama İlkay birinci sırada Sayın Başkan Dursun Özbek'in de ana hedef olarak istediği oyuncu. on numara bölgesi e, kampa kadar, hani kamp döneminde Zaniolo'nun performansı da burada biraz belirleyici olacak ama buraya mutlak takviye Galatasaray'da gerçekleşecek. İcardi konusu çok kısa değineyim. Icardi'nin Galatasaray'dan ayrılmak gibi bir düşüncesi yok. Erdem Bey'le olan ikili iletişimi ve ilişkisi çok kuvvetli, çok duygusal bir oyuncu evet ama Icardi'nin gelişinde Erdem Bey'in etkisi çok fazlaydı. Bu yıl buradaki tercih etmesindeki ana sebeplerden bir tanesi ise taraftarın ilgisi, Türkiye'de Türkiye'de mutlu olması. Çünkü İcardi paradan çok mutluluğu tercih ediyor. Mutlu olduğu yerde forma giymek istiyor. O yüzden İcardi bu da bu yılda takımda kalacak. E, aylar önce çektiğim bir videoda özellikle İtalya'da magazin basını, bakın spor değil magazin basınının e, İtalya'da bazı kulüplerle Icardi'nin e, transferi konusunda görüşme yapılabileceğini ya da Icardi'ye ilgi duyduklarını e, açıklayacaklarını söylemiştim. Ve yakın zamanda bunlarla ilgili haberler duyacağız. İşte son olarak biliyorsunuz İtalya'da Serie A'ya çıkan bazı takımlarla ismi anıldı. E bunlar dışında şimdi Milan'da hoca değişimi oldu. Burada gündeme geleceği konuşulacak. Neden? Milano'da evet duruyor. İcardi oraya gidip geldikçe bu dedikodular özellikle magazin tarafında fazlaca konuşulacak ama İcardi Galatasaray'da kalacak. Bu konuda herhangi bir problem yok. Bir bilgi daha paylaşayım. Davinson Sanchez'e İtalya dışından İngiltere'den de ilgi olduğu hep söyleniyor. Ee, Davinson Sanchez'in Okan Hoca kadroda tutulmasını istiyor. Özellikle omurganın tamamen korunmasını istiyor ama İngiltere'den kısa süre içerisinde henüz kulübün ismini öğrenemedim. Yani teyitleyemedim. O yüzden Galatasaray kısa süre içerisinde Premier Lig'den Davinson Sanchez konusunda net resmi bir teklif gelmesi bekleniyor. Bunu da söyleyeyim. Yani Davinson Sanchez için Premier Lig'den bir kulüp daha, bahsedilen kulüpler dışında Galatasaray'ın yakın zamanda kapısını çalacak. Zaten bu kulüplerden bir tanesi de bildiğiniz gibi Everton takımıydı. Evet, mali anlamda problemleri var ama orada da bazı hamleler gerçekleştikten sonra Davinson Sanchez'e e, transferi konusunda Galatasaray'la görüşme yapılabileceği de söyleniyor. Zaten hep konuşuluyor ama İngiltere'de bir takımın daha Davinson Sanchez'le ilgilendiğini öğrendim. Resmi teklif geldiğinde ya da temas başladığında e, bunu da öğrenir öğrenmez sizlerle paylaşacağım. Gündem bu şekilde. E, Galatasaray'ın bundan sonraki sürecini siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle bahsettiğim gibi transfer dönemi, yani kamp dönemine kadar sekiz numara sağ bek, bunlar dışında yedek santrafor bölgesine Galatasaray takviyelerini yapacak ve yerli oyuncu havuzu Galatasaray'da gelişecek. Bunu da sizlere aktarmış olayım. Ee, başka atladığım bir şey var mı diye bakıyorum. Şu anda yok. En çok konuşulan konular tabii ki bunlar. Ee, ama videoyu kapatmadan tabii o klasik bitirişi yapmamız gerekiyor. Bu transfer döneminde videoların sayısı artacak, içerikler artacak, isimlerden bahsedeceğiz. Biraz daha interaktif olacak. Bazı dönemler ilerleyen süreçte canlı yayın açıp orada da hani sizlerle soru cevap da yapmak istiyorum. Bu konuda da fikirlerinizi paylaşırsanız mutlu olurum ama hatırlatalım. Lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kutlu Akpınar YouTube kanalına abone olun. Galatasaray'dan haberiniz olsun.